Bir sabah Ali mutfakta oturuyordu. Annesi ocağa süt koymuştu. Süt fokur fokur kaynamaya başlayınca aniden kabardı ve taşarak dışarı kaçtı. Ali şaşkınlıkla sordu. Anne, süt neden kaçıyor? Süt ince bir sesle cevap verdi. Ben hep tencerede kapalı kalmaktan sıkıldım. Biraz özgür olmak, mutfağa gezmek istiyorum. Ali güldü. Ama sen kaçarsan annem kahvaltıda süt içemez. Süt biraz düşündü. Sonra annesi yanlarına gelip dedi ki, kaçan sütle bile tatlı yapılır. Ama en güzeli yerinde kalıp çocukları mutlu etmektir. Süt gülümseyerek tencereye geri döndü. O günden sonra artık hiç kaçmadı. Çünkü öğrendi, mutluluk paylaşınca daha güzeldir. Bütün bu yaşananlardan sonra Ali ve annesi kahvaltıda gülerek mutluluğu paylaştılar. Ali artık sütle her sabah mutlu bir kahvaltı yapmayı dört gözle bekliyordu. Ali okula gitmeden önce sütü sevgiyle selamladı ve mutfaktan ayrıldı. Her sabah Ali'nin aklında süt ve mutfaktaki keyifli anılarla doluydu. Evine döndüğünde annesiyle birlikte akşam yemeği hazırlarken süt her zaman yanlarında.